Selam arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar temizlik yapacağız. Mutfağımı temizleyeceğim. Yani ben günlük olarak zaten temizliyorum ama şimdi kahvaltı yaptık. Burada kahvaltının dağınıklığı falan var. Onları hep beraber toplayacağız. Bir de bu şeyleri sileceğim. Belki sonrasında bir mutfak turu da yaparım. Bilemiyorum. <laughs> Öyle arkadaşlar, bugün sizlerle mutfağımızı temizleyeceğiz. Önce kahvaltılıkları dolaba koymakla başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Böyle. Böyle. Mutfağı topladım. Gördüğünüz bulaşıkları falan topladım. Tezgahın üstünü topladım. Böyle gözükmüyorum maalesef çünkü zoomladım. Şimdi bir kahve içeceğim. Ara vereceğim arkadaşlar. Çünkü şurada tavaları yıkadım. Onların biraz suyunun süzülmesini bekliyorum. Onları yerine koyup dolapları silmeye geçeceğim. O zaman sizlerle bir kahve içelim arkadaşlar. Canım arkadaşım Merve'nin <laughs> yurtta kaldığımız zamanlardan kalan bir hatıra şeyi aldığı bir fincan. Yılbaşına özel almıştık. Böyle. Çok tatlı değiller mi? Niye odaklamıyor? Şöyle. Odakladı. Çok tatlı.
Şöyle bir kahve makinesi aldım. Bunun hakkındaki yorumlarımı mutfak turu çekersem eğer bu temizlikten sonra belki çekerim. Hatta çekerim muhtemelen büyük ihtimalle. O zaman anlatacağım memnun muyum değil miyim. Hatta beyaz eşyalarım, yani küçük ev aletlerimle, beyaz eşyalarımla ilgili yorumu da yapacağım. Şu eğer almayı düşünürseniz kahve makinesi, şu <laughs> kahve makinesini lütfen videomu bekleyin. Videomu beklemeden almayın. Aynı şekilde diğer küçük ev aletleri zaten çeyizle ilgili çok videom var. Size yardımcı olmak isterim yani bu konuda boş yere para vermiş olmayın. Ya da hani mükemmelse daha fazlasını boş yere vermiş olmayın. Yani nasıl diyeyim, hani bu bana mesela çok güzel dersem ki eğer siz gidip 400-500 liraya daha fazlasını almayın. O yüzden lütfen <laughs> videomu bekleyin. Videodan sonra. Gerçi zaten yani neyse. Bununla ilgili bir spoiler vermiyorum. Ev yani mutfak turundaki şeyimle inşallah çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvemi içerken biraz muhabbet edelim, sohbet edelim dedim. Arkadaşlar ben buradan toplu cevap vermiş olayım. Ev temizlik videolarıma sürekli işte şey yazıyorsunuz. Niye ev turu çekmiyorsun? Bir saniye, odaklı değil sanki. Niye ev turu çekmiyorsun? Ev turu çek yazıyorsunuz. <laughs> Evime ben şu an taşındım arkadaşlar. 2 ay falan oldu biz evleneli. Evet ama mesela benim yan odam boş. Yani orası hakkında fikirlerim var. Yani böyle koltuk almak istiyorum. L koltuk almak istiyorum. Ya da açılabilir. Yani misafirlerim geldiğinde kalabileceği bir yer almak istiyorum. Daha hani mesela şu anda kalmaya misafirim daha henüz hiç gelmedi ama gelirse diye almak istiyorum aslında. Ama şu anda yerim olmadığı için yani gelip kalabilecek insan sayısı da en fazla 2. <laughs> O da yani çünkü salondaki koltuklarım tek kişilik yatak oluyor. Onun dışında TV ünitemde de TV ünitem var evet ama mesela ben onun TV ünitemi aldığımda içinde aksesuarlarını falan filan olabileceğini düşünmemiştim. Aklıma gelmedi daha doğrusu. İçinde hani bazı düğünde kullandığım şeylerin koydum hatıra olarak. Hem hatıra kalsın diye hem dekorasyon amacıyla koydum. Ama onun dışında 2-3 rafı boş. O yüzden hani orasını da doldurmak istiyorum. Evin içinde de dekore etmek istediğim yerler var. Almak istediğim tablolar var. Onları daha henüz alamadım. Çünkü yani almak istediğim şeyler <laughs> biraz maliyetli şeyler olduğu için öyle bir anda olmuyor arkadaşlar. O yüzden ev turu henüz çekemiyorum. Yani çekmem biraz zaman alabilir. Kusura bakmayın çünkü gerçekten ben de çok istiyorum. Ya da belki bu şekilde de çekebilirim, bilmiyorum. Daha sonrasında ekleme yaptığım zaman tekrar evi yenileme ya da ev eklemesi gibi bir şey De yapsam ya da hani gün içerisinde bundan sonra günlük vloglara geçmeyi düşünüyorum. O vloglarda sizinle birlikte mi yapsam bilmiyorum. Yani hep beraber göreceğiz. Şu anda çekmek istemiyorum. Çünkü gerçekten hani ben kendimi kötü hissediyorum. Yani eksik olduğu için kendimi kötü hissediyorum. Alsam da şu anda alamayacağım. Çünkü hem biliyorsunuz işte dolar şu bu bilmem neden dolayı her şeye sürekli zam geliyor. Benim istediğim şeyler de dediğim gibi uygun fiyatlı değil. Yani şu anda o yüzden biraz daha bekletmek zorunda kalıyorum sizi. <laughs> O yüzden lütfen kusura bakmayın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz yarım saat 45 dakikadır falan oturuyorum. Kahve içtim doğru. Sizlerle biliyorsunuz. Şimdi başlayacağım temizliğe. Şu an karanlık gözüküyorum ama ışık tersten olduğu için herhalde şöyle koyayım kamerayı. Şimdi başlayacağım arkadaşlar temizliğe. Bir şey söylemek için açtım aslında. <laughs> Ama unuttum. O zaman temizliğe geçelim.
Mutfak temizliğim bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyim şu anda tertemiz. <laughs> Ve yine parlıyorlar. Yani ben bu eve girdiğimden beri şuraları falan hep siliyorum mesela. Çünkü buralar şurada koruma olmadığı için görüyorsunuz. Yani şöyle yakından göstereyim. Mermerde koruma yok. Yani aşağı şey düşüyor. Su dökülüyor işte şey kapaklara dökülüyor falan. O yüzden Maalesef sürekli yere işte yemek yaparken bir şeyler dökülüyor. O yüzden sürekli silmek zorunda kalıyordum zaten. Bu şekilde arkadaşlar temizliğim. Her şeyim şu anda pırıl pırıl oldu. Yerim de öyle. Hatta ya biraz sonra ya da yarın falan mutfak turu videomu da çekerim arkadaşlar. Çünkü yorumlarda falan filan çok soruluyor. Yani mutfak turu niye yok, işte ev turu niye yok vesaire vesaire diye. Bu şekilde. Şu anda mutfağımız tertemiz. Bir daha inşallah bir ay sonra, <laughs> 2 ay sonra falan. Normalde çok kızartma yapmıyorum arkadaşlar. Yani evlendiğimden beri 2 aydır 2 kere yaptım mesela. Şuraları falan kızartma yapınca işte ocağı gördünüz aşırı kirleniyor. Yani bu kadar kirlenmiyor normalde. Çünkü her yemek yaptığımdan sonra zaten temizliyorum ben orayı. Aşırı kirlendi. Kızartmayı zaten sevmiyorum. Hani sevmediğim için pek de yapmıyorum. Ama Hakan istedi. Bir de kardeşim geldiği için yapmıştım. O yüzden arkadaşlar normalde zaten her gün her yemek yapışımdan sonra temizlik yapıyorum. Ama bugün de kızartma yaptım zaten. Yine temizlik yapacaktım. Dolapları da birkaç gündür silmek istiyordum. Çünkü yukarılara falan biraz yağ sıçramış. O yüzden arkadaşlar mis gibi oldu. Tertemiz artık. Yani bir ay falan kirlenir herhalde yine dediğim gibi, çünkü kızartma yapmıyorum. Yapmayı da düşünmüyorum. Patates kızartırken bile, kahvaltılık bile olsa fırında yapıyorum genelde. O yüzden böyle arkadaşlar. Bugünkü temizliğim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bana destek olursanız çok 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 mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.